Evet gençler, İstanbul'dan merhaba. Klatskin tümörü nedeniyle eksplore edilmiş şöyle bir insizyon. Eskiden kese ameliyatı yaparlardı yaşlı hocalar böyle. Sağ subkostal insizyon derlerdi bunu. Standart bir insizyon değil. Ve bizim şu anda gene ameliyata girerken işlerimiz zorlaşacak ama yapabileceğimiz bir şey yok. Hastaya 50 yerinde insizyon yapamayız. Şimdi mecburi olarak şuradan şöyle keseceğim ben bunu. Aşağıya gitmeyeceğim gençler. Var olan eski insizyonunu açacağım. Aç kapa olmuş. Karaciğerin içinde şüpheli metastatik alanlar var noktasında. Ve dolayısıyla da şurayı da şöyle açacağım mecbur artık. Hiç. Dolayısıyla da gençler, bu aç kapa ameliyatı olma gerekçesi gene bizimle ilgili olabilir diyorum ben her zaman. Çünkü Klatskin tümörü vakalarını o kadar paylaşıyoruz ki biz de bu ameliyatı yaparız diye açılıp kapanabiliyor. Ama bu vakada şüpheli karaciğer üzerinde lezyonlar olunca biyopsi almışlar. Malign kabul edilince hemen kapatmışlar. Ama biz sonra da bir sürü değerlendirme yaptık. Patoloji değerlendirdi. Nöroendokrin tümör gelince, safra yollarının nöroendokrin tümörü, o zaman da grade 2'de olunca biz cerrahi olarak yeniden buranın eksplore edilip safra kanallarının yeniden yapılması avantaj sağlayacak dedik. Çünkü nöroendokrin tümörler her zaman için normalde kemoterapi bile alması gerekmeyen vakalardır. Biz de şimdi eksplorasyonu açacağız. Sonra da sizi çağıracağız gençler. Teşekkürler. Evet gençler. Şöyle bir testimi yaptım. Solun içindeyim. Sağ da burada. Ama ben şimdi önce safra kanalını ortaya koyayım. Nöroendokrin odaklı tümörleri gördüm. Şurayı da gördüm. Bir an önce şimdi önce safra kanallarını ortaya koyacağım. Sonra da karar vereceğiz gençler. Durun bakalım bir. Bakın. Hiç korkmadan seçtim. Gördünüz mü gençler? Çok güzel right'ımı aldım. Bakın. Gördünüz mü gençler? Çok kötü. Bir çaresiz bir ortam. Ama çok zorlama.
Bakın. Sağı da rahatlattım. Çok önemli oldu. Gördünüz mü gençler? Ve ERCP ile koyulan stenti de buradan kurtardım. Gördünüz. Bunu onkoloji müzesini kaldıracağız. Evet, burası tamam. Burası da tamam. Şunu biraz daha önüme doğru açacağım. Bakın. Şöyle gençler. Safra kanallarını açmış oldum gördüğünüz gibi. Yıkamalar gelsin çocuklarımız. Evet gençler. Atilla hocanız yok bildiğiniz gibi bugün. Dur bakalım. Aspirate. Evet. Gençler, bu safra kanalını ortaya koyacağız. Bu posterior gideceğim. Anterior'a giden şurayı da göstereyim. Evet. Evet. Şimdi şuraya gelin. Evet. Posterior. Şurada da bir tane kanalım var. Evet gençler, süper oldu. Şimdi dış safra yollarını çıkaracağım şuradan. Bakın. Sonra da rahatlayacağız. Şöyle. Bakın. Önden arter gelmesi isteriz bu. Bakın posterior böyle. Şurada da bir tane de kanal var bakın. Evet, rahatsız olmasın. Evet, çok güzel oldu. Kanalları açtık. Şöyle. Harika. Gençler, birazdan sizi çağırırım. Çoktan işçiliğin yarısına geldim. Şimdi gençler, şöyle şurayı görmeye çalışın. Sol safra kanalını. Ondan sonra solu şöyle bakın. Sonra sağın posteriorunu şöyle bakın. Aç şurayı. Bir de anteriorunu şuraya bakın. 3 kanalı açtım. Ve nöroendokrin küçük odaklar olduğunu biliyorduk zaten girmeden önce. Ama bu hasta dış merkezde eksplore edildikten sonra Klatskin tümörü diye patoloji notları nöroendokrin tümör Grade 2 geldi. Grade 2 olunca da mecburen cerrahi rezeksiyon şansı vermeliyiz dedik. Ama burada teknik mekanik başka nedeniyle vereceğiz dedik. Çünkü hasta hemen ameliyattan sonra yemeği içmeyi tolere edemiyordu artık ve yediklerini kusuyordu. Sonra şimdi eksplorasyonda anladık ki duodenumun birinci ve ikinci kıtası tamamen şurada çekilmiş ve kitlenin içinde. Total o zaman Whipple prosedürüyle birlikte sol hepatektomi eklemeliyiz. Ama ikinci rezeksiyonda bu kadar radikal bir süreç olamaz. O yüzden hem gastroenterostomi planlayacağız şimdi, hem de hepatikojejunostomi planlayacağız ve karaciğerin üzerindeki lezyonları da tek tek buradaki önümüzdekileri çıkaracağız. Ve böyle hastayı büyük hepatektomi yükü vermeden safra yolu drenajı ve yemek yemesini sağlayacağız. Protokolümüz burada bu şekilde oldu şimdi. İnşallah avantaj sağlamış olacağız. Bakalım yüzümüz gülecek diye ümit ediyoruz. Sizi birazdan hazırladıktan sonra bir daha çağıralım. Teşekkür ediyoruz. Evet gençler, ince bağırsağı kesiyorum. Şunu safra yapacağım. Oradan da mideyi yeni yol yapacağım. Çünkü midenin çıkışı hemen hemen %90'a yakın tıkanmış. Hastanın yemek yiyememesi beklendik bir durum. Şöyle şu bağırsağın şu kısmıyla mideyi yaptıktan sonra gençler, sonra da safrayı buraya alacağım. Alkalin reflüsü sadece pankreastan etkilenecek. Ama safrayı çok güzel yaptığımız için hastamız büyük bir avantaj sağlayacak. İpekle şunun kafasını kapattıktan sonra protokolü bitireyim hemen hızlıca gençler. Sizi çağıracağım birazdan. Şunu hazırlayalım bakalım. Birazdan çağırayım. Evet gençler. Hızlı bir şekilde jejunum kafını kapatıyorum. Ve ondan sonra da hemen jejunumu kapattıktan sonra gençler, hiç vakit kaybetmeden safra yollarını yapacağım. Burada ekibin kararı doğru bence. Çünkü ekstra tümör yükü bindiremeyiz, ekstra cerrahi yük bindiremeyiz. Çünkü iki defa ameliyat olmuş. Yemek yiyememe sebebini de ortaya koyduk. Çünkü duodenum çıkışı kapalı. Pardon, midenin çıkışı, duodenum başlangıcı kapalı. Dolayısıyla buna esasen de dolayısıyla teknik olarak tüm obstrüksiyonları gidersek bile şu anda bu hasta için altın standart iş yapmış olacağız. Ve 2 günde de toplanacak ümit ediyoruz. Sonra da agresif bir şekilde ilaç tedavisi başlayacak.
Evet, birazdan size safra yollarını yaparken çağırırım gençler. Teşekkür ediyorum. Evet gençler, jejunumu hemen kolonun arkasından klasik yerinden geçirdim. Şuradan da hemen safra yolunu klasik olduğu üzere yapacağım. Sonra da gençler mide yapacağım. Sonra gastroenterostomi yapacağım. Sonra karaciğer üzerindeki nöroendokrin odaklardan hastayı kurtaracağım. Sonra da günümüzü tamamlayacağız. Ritmimiz güzel, ekibimiz güzel. Yine kalabalık bir ekiple çalışıyoruz. Ve cerrahi team her zaman için biliyorsunuz. Lojistik işi, lojistiğimizde hem insan lojistiğimiz çok yüksek hem de alet edevat lojistiğimiz. Aspiratörü gelelim hocam. Evet. Bakın. Hemen şuradan şöyle aspiratörü. Şöyle bir daha aşağı yıkalım. Evet. Çok güzel bir iğne. Evet gençler. Anastomozu tamamlayayım. 3 kanal yapacağım. Sonra sizi çağırırım gençler. Evet gençler, bakın. Hepatikojejunostomi yaptık. Tüm organları koruyarak. Çünkü neden? Midenin çıkışı tıkalı. Büyük Whipple'la birlikte karaciğer rezeksiyonuna gidemez vaka. Çünkü ikinci ameliyat olduğu için tolere edemez. İlk olsa belki şans verirdik. Ama mide çıkışı tıkalı olduğu için hızlı bir şekilde masaya aldık vakamızı. Bu da iyi bir karar oldu. Hemen şuradan çoktan saframız geç gitmeye başlıyor. Hemen şunun ucundan gençler. Bakın. Şunu şöyle tutalım hocam. Hemen ondan sonra 10, 20, 30, 40. Şöyle şurayı da gençler ipeğe alalım. Hemen işlemleri yapalım. Şöyle getireyim. Evet. Şimdi hemen şuradan şöyle geldi. Hemen şuradan da bağladım. Sonra da mideyi yan yana yaptık mı konu kapanıyor gençler. Karaciğerin üzerindeki lezyonları da tek tek alalım. Tüm nöroendokrin tümörde tümör yükünü minimize etmek çok kıymetli. Onu da alacağız oradan. Ondan sonra hastamızın şansını arttırmış olacağız. Şu anastomozla bitireyim. Zaten anastomozlar konusunda şeyimiz iyi. Peki bu vakanın anekdotuna gençler özülerek söyleyelim. Bu vaka mesela iptidai subkostal insizyonla açılmış. Klatskin ameliyatı yapılma planı yapılmış. Haklı olarak da karaciğerde metastatik lezyon var diye kapatılmış. Ama ilk vakada olsa mide çıkışını falan değerlendirip karar vermemiz gereken bir yermiş. Yapacağımız bir şey yok. Biz de şimdi bunu hasta yemek yemiyorum artık dayanamıyorum diye geldi. Biz tüm protokolleri gözden geçireceğiz diye girdik. Ama ne gördük tabii.
Boşalmadığını gördük sistemin. Böyle olunca da gastroenterostomi ile birlikte hepatikojejunostomi ve tümör odaklarından da hastayı kurtarma planı yaptık. Radikal sol hepatektomi ile birlikte hepatikojejunostomi planlamıştık Klatskin için. Çünkü nöroendokrin odaklar, tümör grade 2 odaklar soldaydı. Ama şu anda Whipple artı ikinci açılış olduğu için karaciğer rezeksiyonu tolere etmeyecek. O yüzden de teknik olarak bu daha palyatif diversiyon cerrahilerini öne çıkarmış olduk. Teşekkür ediyoruz. Birazdan çağıracağız gene. Şu an anastomoz bitirelim gastroenterostomiyi de, pardon enteroenterostomi, sonra gastroenterostomi yan yana yapacağız. Konuyu kapatacağız. Teşekkür. Evet gençler, ne yaptık? Enteroenterostomiyi uç yan yaptık. Şimdi mideyi de yapacağız. Gastroenterostomi olarak yemeğini de rahat yiyecek. Sonra karaciğerdeki lezyonları da çıkarınca önümüz tamamlanmış olacak. Süper. Evet. Hocam iyiyiz değil mi şu halimiz?
Gayet iyi durumdayız.
Midem nerede?
Sistem rahatlayacak muhtemelen zaten.
Duygu, bana 3 ipek açar mısın? 3 ipek.
Evet. Gençler, elimizdeki lekeleri aldırış etmeyin. Nerede olduğumu da sormayın.
<laughs> Yok. Gayet iyi durumdayız. Çok iyi oldu.
Evet. Şu arkayı bir tane de atayım, gerek yok.
Olur. Nasıl isterseniz bir tane daha.
Hadi. Bir tane de vereyim ortaya.
Aa, aklımıza geldi.
Evet. Gençler. Güzel bir işçilik olduğunu düşünüyoruz. Şunun arkasını makasla kesiver hocam hemen.
Hemen şurayı kesebilirim.
Evet. Gençler. Harika. Şimdi artık şurayı da kapatalım. Verin ipi. Evet. Şuradan ince safra geliyor çoktan. Bakın tertemiz.
Hı hı.
Sonra da buradan gidiyor. Şuradan da mideden yedikleri gelecek birazdan. Şuradan da mezoyu kapatıvereyim.
Hı hı.
Sonra da gastroenterostomi, sonra da karaciğer temizleyeceğiz gençler. Sonra da Efsun için çağırırız siz de. Evet. Gençlerimiz ne oldu biliyor musunuz? Şu anda posterior gastrik anastomoz yapalım dedik, rahat olsun. Çünkü mide çıkışı %90 daralmış, %100'e yakın tıkanmak üzereymiş. İyi bir karar da olmuş. Hastamızın yakınlarının bu kadar acele etmesinde bir sebebi varmış. Değil mi hocam?
Evet.
Evet.
Şeyde ama çok da bir akut durum olmadan pasajı açılmış olacak.
Ama yemek yiyememeye başlamışmış artık.
Evet, evet.
Hem safra yollarını açmış olduk hem de yemek yiyecek artık. Hem de tedavisini mükemmel alsın diye ümit ediyoruz. Ağrılarıyla ilgili biraz işler zorlaşabilir. Alkol enjeksiyonu yapabiliriz eğer arzu ediyorsanız hocam. Evet. Gördüğünüz gibi harika oldu. Artık burayı da anastomozunu yaptık mı gençler? Hem safraya hem bağırsaklara hem midenin anastomozlarını yapıp hem karaciğerdeki kanser yükünden hastayı kurtardıktan sonra evet. Evet. Çok çekme hocam, tamam.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi mideyi de açtık. Buradan da bir pencere açtık. Yedikleri mideden çıkıp bağırsağa geçtim buradan. Hasta yemek yiyebilecek. Evet gençler, birazdan çağırırız sizi. Mide ile bağırsak arasında yeni bir yol. Mide ile bağırsak arasında gençler yeni bir yol önemli. Neden önemli? Çünkü yemek yediremediğiniz bir adam yaşatamazsınız. Bu hasta da yemek yiyemeye başlamışmış artık. Tam da yakınlarının o şeyi önemliymiş. Posteriordan yaptık, iyi oldu. Ümit Hocam, posteriorlar, anteriorlar farklar konusunda gençlere bilgilendirme yapar mısınız? Sınava giriyor çocuklar, önemsiyorlar.
Yani aslında anteriorda posteriorda çalışır günün sonunda ama anatomik lokalizasyonda eğer şey uygunsa normal olarak mümkün olduğunca çok çekiştirmemek, bağırsağı çok çekiştirmemek çok önemli.
Posterior
Bence mümkünse posterior tercih etmek lazım.
daha anatomik, daha fizyolojik değil mi?
Evet, evet.
Burada da bunu yapıyoruz.
Evet.
İzoperistaltik, peristaltik, anizoperistaltik cümleler sorulurdu eskiden. Gençler gene sorabilirler.
Burada aslında bence net bir cevabı yok ama gene şeye bakmak lazım. Çünkü bazen anatomik olarak orada çünkü bağırsağın ya da ne bileyim anastomoz yapacağın yerin yerine göre hocam siz de öyle düşünmüyor musunuz? Mesela bazen izoperistaltik bazen de yani daha böyle bir o andaki duruma bakmak daha önemli değil mi?
Evet. Evet.
Gençler, izoperistaltik midenin peristaltizmin yönüne doğru olunca izoperistaltik, arkasına terse doğru olunca anizoperistaltik. Bazen eskiden dumping sendromu olurdu. Dumping sendromu midenin gastroenterostomiden sonra bir anda taşikardiler ve kan şekerinin düşmesiyle ilgili hadiselerdir. O zaman da anizoperistaltik yaparak o dumping sendromunu durdurmaya, azaltmaya çalışan cerrahlar olmuş eski tarihi ameliyatlardır. Buradaki izoperistaltik, anizoperistaltik günümüzde artık nütrisyon protokolleri çok iyi yönetildiği için de yani öyle bir dumping sendromu görmüyoruz. Bir de bu arada dumping sendromu nedir? Google'dan bir kere daha bakın detaylarını. Ama bu vakada biz şu anda izoperistaltik yaptık.
Evet.
Zaten öte yandan da hepatikojejunostomide yapmıştık.
Geçirilmiş ameliyatlarından dolayı yapışık bağırsaklarda illa izoperistaltik yapmaya da çalışmamak lazım.
Evet hocam.
Çok bir önemi de yok açıkçası.
Evet, bağırsakla yeni anastomozu gördünüz gençler şu anda. Ellerimde tataklar. Mideyi arkadan yaptık, onu gördünüz. Güzel oldu.
Evet, kolon burada.
Evet.
Evet.
Şimdi de buradaki anastomozumuz güzel oldu. Aspiratörümüzü aldık gençler. Bu da güzel oldu. Şimdi karaciğerin şu üzerindeki şu lezyonları alacağız.
Hı hı.
Evet. Onları da aldık mı? Çok ciddi güzel bir gün olacak gençler. Şöyle şunları görmüştük. Şunu görüyorsunuz, bak onu alacağız.
Hı hı.
Şunu alacağız. Şunu alacağız.
Şurada birkaç tane var. Şey var. Elimize gelen hepsini alacağız.
Şunu alacağız gençler. Hastamızı bu durumdan kurtaracağız. Koteri sonsuzdaydı. Koterle hızlıca alacağız şimdi gençler. Bakın. Şöyle gösterelim. Buraya bakın gençler.
Penset alıyor.
Buraya ortalayın. Ortalayın. Ortaya. Evet, çok güzel. Bu karaciğerin üzerindeki lezyonları alalım. Biraz da yumuşak dursun hocam.
Hı hı.
Şunu mutsuz olmasın.
Hı hı.
Evet. Verin bakalım penseti bana. Crush clamp'ini alalım bakalım. Evet gençler, şunu lezyonu crush clamp'le hemen alıvereceğim. Clips alalım gençlerimiz. Bunları biz hep böyle şey yapıyoruz. Makasımızı alalım. Bunları azaltmamız büyük bir konfor olacak hastamız için gençler. Her yer tutmayın hocam.
Hı hı.
Hocam aspiratörümüz. Evet, çıkaralım, siz sonra çağıralım gençler.
Evet. Yumuşacık onu çıkaracağım. Biraz crush'la gidiyorum. Çünkü gençler mümkün olduğu kadar anatomik olarak huzurlu bir ortam istiyorum. Evet. Lezyonlardan birini çıkardım. Onlar da ikinci, üçüncü seanslarda kemoterapiye mi takıp gerekirse ablate edeceğiz. Evet. Gençler bakalım. Evet. Evet, sizi birazdan çağıralım. Evet gençler, bu segment 4'te pek çok nöroendokrin odak vardı, söyleyemedim. Yorulduk herhalde, bugün akşam oldu. Onların hepsini anastomoz yaptık. Aslında sol lateral çıkaracağız diye planımız vardı ama sonuç itibariyle şöyle kitleyle birlikte segment 4 izole 4B'yi çıkarmış olduk.
4B çıkması yeterli olmadı.
Tüm kitleler içinde. Ve şöyle de onu çıkardık. Hemostaz denetleyelim. Ondan sonra Efsun'u bırakalım, ameliyat bırakalım, bitirelim gençler. Teşekkür ediyoruz. Evet. Gençler, safra yollarını yeniden yaptık. Şuradaki metastazı aldık. Şurayı hallettik. Buraları bipolarla dolaşacağız birazdan bir de. Şöyle temizleyelim. Şöyle. Güzelce efsunu bırakalım. Buyurun Ümit Hocam. Evet, çok süper. Şöyle. Hadi bakalım. Ki çıkardığımız yerde burası. Orayı da şöyle kapatalım. Falsiform ligamanla.
Hı hı.
Evet, anastomozu. Hadi gelmiş geçmiş olsun, ekibin eline sağlık.